Herkese merhaba. Ee, bugün sizlere çantamda neler olduğunu göstereceğim. Ee, öncelikle elimi atıyorum artık ne çıkarsa. İlk cüzdanım. Ee, cüzdanımı çok severek almıştım. Marc, Marc Jacobs'tan aldım. B M N'den. Yani çok çok aman aman bir kullanışlı cüzdan değil açıkçası ama ufak olduğu için çok rahat oluyor. İşte bir para yeri, işte kartlıklarım, burada da küçük bir gizli bir bölme gibi bir şey var. Başka da hiçbir pardon <laughs> özelliği yok. Ee, yani rengine kapıldım açıkçası ve dediğim gibi ufak olması ve her türlü çantaya sığıyor. Sonra küçük ceplere bakalım neler varmış. Aa, burada çantamı göstermedim, ne kadar güzel. Ee, çantamı sanırım yaklaşık olarak iki sene önce falan almıştım Burberry'den. Şöyle uzun bir sapı var. Yani hani bunlar da evet tamam rahat olabiliyor. Genelde zaten yorulduğumda takıyorum ama en çok uzun olarak kullanmayı tercih ediyorum. Ee, şu küçük ceplerinden başlayalım bakalım neler gelecek. Bunu arkadaşımdan almıştım. Çok severek kullanıyorum ama son bir tane kalmış. Ee, Eyüp Sabri Tuncer'in muhteşem ıslak mendillerinden. Gerçekten çok güzel. Kuaför kartım. İşte belediye kartlarım. Sonra ilacım ve hayatımın tek varisi. Ya bunsuz yaşayamıyorum ne yazık ki çünkü kronik e, sinüzitim. Onu da yanına taşıyorum. Bir adet cımbız. Olmazsa olmazım beni tanıyan cımbız. Olmazsa olmazım beni tanıyanlar bilir. Evet, sonra küçük bir cebe bakalım. Ne çıkacak? Tabii ki de lens kabı. Arabanın anahtarı. Sonra para. <laughs> Her yerden para çıkıyor. Evet. Ya çantam bu arada olduğu gibi hiç dokunmadan hiçbir şekilde bir şey, yani iş yerinden geldim. Aldım ve videoyu çekiyorum. Hiç dokunmadım. İçinden ne çıkarsa artık. Gördüğünüz gibi böyle. Ben çok dağınık bir insan olduğumdan içinden bir ton. Daha bir sürü çıkacak galiba. Evet, neyse. Görmediniz. Ee, şöyle minnak bir çantam var. Ben bunu Forever New'den almıştım. İndirimden de çok uygun bir fiyata almıştım. Çok şeker, bilmiyorum, böyle hoşuma gidiyor. Biraz parlak parlak böyle simli şeyleri de çok severim. Ee, bakalım içinden bir tane e, Body Shop'tan aldım. Böyle bir el kremi var. Kızılcıklıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey. Bir adet toka. Şey, kolonya. Çok seviyorum. Herkes böyle yanımda olan herkese sürekli, özellikle sigara içenlere lütfen. Yani özellikle benim yanımda içmezseniz çok sevinirim. Yoksa ben sizi kolonyaya boğarım. Bir tane e, diş ipi. Çok rahatsız oluyorum çünkü dışarıdayken falan.
Hmm, başka başka hmm, bir adet parfüm. Bunu kuzenim almıştı bana. Çok severek kullanıyorum. Gerçekten harika bir parfüm. <laughs> Kıyamıyorum aslında ama hani böyle minik boy falan çantada çok rahat oluyor. Black Opium. Belki bilenleriniz vardır. Ee, bilmiyorsanız da mutlaka deneyin. Tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Sonracığıma bakalım neler var başka. Hı. Böyle bir rolon. Gayet fresh kokuyor. Zaten Fresh Natural ismi de. Yani dediğim gibi minik böyle. Güzel. Sonra yine böyle bir kabuki fırça var. Sephora'dan almıştım. Aslında hiç kullanmadım. Yani böyle çantada falan hani ne bileyim çok da aslında yanımda hiç pudra falan da taşımam fakat böyle almışım ya <laughs> duruyor. Sonra bir saç bantı. Çok fazla elektriklenen ve çok kıvırcık bir saçım olduğu için aslında takmam gerekiyor. Yine bir boğaz spreyi. Hastalıklı. Çantamda her şey mevcut. Ee, bir tane Splat diye bir köpük. Ya gerçekten çok güzel bir şey. Ee, dışarıdaysanız işte e, bir yanınıza diş fırçası, diş macunu falan taşıyamıyorsanız e, dört beş tane bir fıs sıkıyorsunuz. E, ardından işte gargara yapar gibi tükürüyorsunuz. Ve gerçekten bir diş fırçamış, fırçalamış kadar etkili oluyor. Çok memnunum ben. Neydi böyle raspberry, hani böğürtlen miydi, ahududu muydu? Öyle bir şey galiba. Unutuyorum ben de. Leş gibi bu arada içi. Ee, böyle bazen şey yapıyorum. Liste falan yapıyorum. Değil ama. İşte almak istediğim işte ben bazen işte mesela markete, market değil de yani işte kozmetikle alakalı genelde oluyor. Markete gittiğimde de liste yapıyorum. Bilmiyorum siz yapar mısınız? İşte e, onunla ilgili liste falan yapıyorum. Kağıtlar var. İşte onunla ilgili de onları çıkarmayayım <laughs> artık. Çok fazla pis içi. Şimdi makyaj çantam var da çok fazla bir şey yok. Onu birazdan açarım. Şimdi ıvır zıvırları göstereyim. Yine bir ıslak mendil. İşte şarj kablosu. Ondan sonra bir adet kulaklık. Suni gözyaşı damlalarım. Bunlarsız yaşayamıyorum. Çok kötü bir şey. Ve bir adet Tinger. Biliyorsunuzdur belki. Böyle çok şeker bir ıı, kabı vardı. Aslında memnun musun dersin? Evet, hani saçım fönlüyken genelde kullanabiliyorum. Ve veya ıslakken falan çok çabuk açılıyor. Çünkü saçımın arkaları koyun saçı gibi, deli gibi karışıyor. Ben de hani onları e, açma mahiyetinde, yoksa diğer hani elektriklenme al- alıyor falan bilmiyorum, daha göremedim. Bir adet evin anahtarı. Bu arada ben anahtarlık falan pek takamıyorum. Bunlar da kopmuş. Sonunda bir tane kalp kalmış. O kadar. Genelde hep kopuyor. Neden bilmiyorum. Bana hiçbir şey dayanmıyor. Şarjımın <laughs> devamı. Yine bir adet el kremi. Ee, soğuklar ve cildimin aşırı kurusun, kurumasından dolayı da, durmadan hep elime krem sürüyorum. Ya kokusunu genelde beğenmiyorlar. Özellikle benim kuzenim hiç sevmiyor. Beni izlersen hatırlarsın. Ama bilmiyorum, ben memnunum ve indirimden almıştım. Özellikle soğuğa karşı koruduğunu ve onardığını söylüyor. Yani tavsiye ederim. Yves Rocher'e bakarsanız Şu anda hala indirimdeydi. Ee, genelde bozuk para, yine fişler. Yani çantam çok kötü. <laughs> İçine sakızlar falan dökülmüş. Böyle, öyle yani. Sonra bunda başka bir şey yok. Küçük bölmesinde deseniz şöyle leş yine her zamanki kartlar, martlar. Benim kartlığım yok çünkü <laughs> bana kartlık da yetmiyor. üç dört tane falan taşımam lazım. Çok fazla şey var. Gördüğünüz gibi. Abuk sabuk şeyler var. Geçiyorum artık bunları. Ee, makyaj çantam aslında hani çok aman aman şeyler taşımıyorum yanımda. İşte sabah kalktığım zaman çok fazla şey sürdüğümden akşama kadar gitmesi için uğraşıyorum. Zaten işe gittiğimde normalde yapmıyorum. Bunu kamera çekmek için yaptım. İtiraf ediyorum. Sadece hafta sonları ve hafta sonları da zaten özel bir yere gideceksem, yani uzun süre dışarıda kalacaksam daha büyük bir çanta ya daha büyük bir, e, makyaj çantası alıyorum. Bu arada makyaj çantam Make Up Forever'ın ve ben bunu bir setten aldım. Yılbaşı setiydi. Ne yalan <laughs> söyleyeyim. Sadece şunun için aldım. Gerçekten rengi çok güzel bence. Bilmiyorum, siz de beğenir misiniz? Şurada klasik Make Up Forever'ın bir gold dudak işareti var. Böyle ufak bir şey. Aslında çok zor şeyler sığıyor. Hani dediğim gibi kompakt şeyler kullandığım için mesela bir tane kapatıcım var. Nars. Bu arada numarasını Vanilla Light iki. Ben çok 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 memnunum. Hani ben her şeyini çok değiştiren, sabit kalan biri değilim ama büyük ihtimal buna kalacağım. Bir adet fırça, MAC'in allık fırçası. Ben bunu allık dışı her şeyde gerçekten kullanıyorum yani. Silinmiş sanırım ama yüz yirmi dokuz falan olması gerekiyor. Devamında S'li bir şeyler var. Bilmiyorum yani. Böyle kılıf olması da çok rahat oluyor. Bu şekilde taşıyorum. Elim kirlenmiyor. Klasik Nars Orgasm. Ee, ya şeyden dolayı bunu da aldım yani. Hem minik hem aydınlattığı için yanıma daha fazla farklı şeyler almama gerek kalmıyor. Bronzer falan da almıyorum. Yani bilmiyorum. Ben çok beğeniyorum. Çok beğenerek kullanıyorum. Kullanmanızı da tavsiye ederim. Gerçekten harika. Nars'ın zaten çoğu ürünü o şekilde. Yanımda bir adet rujum var ve gördüğünüz gibi yedim. <laughs> Ruju yedim. Gerçekten sabah kalkıyorum, akşam yatıyorum. Mer tabii ki de. MAC Mer. Ya bilenleriniz belki vardır ama ben çok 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 memnunum. Muhteşem bir ruj. Ee, stoklarda bir ara yoktu, hatta anneme alacaktım. Çok zor buldum. Ee, bakmadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle benim gibi beyaz tenliyseniz inanılmaz yakışıyor. Ben aslında bence beyaz tenliyle de alakası yok. Ben herkese yakıştırdım. Bilmiyorum, çoğu kişi de gördüm de.
Bu da kuzenimin hediyesi. <laughs> Ay, bu, bu benim için çok inanılmaz anlamlı bir hediye. Çünkü ben bunu aylarca aradım. Dolce Vita Nars. Belki hani bilmeyen falan vardır ya da biliyorsanız da gerçekten muhteşem bir ruj. Çok doğal duruyor. İşte bunu da yanımda taşıyorum. Bir tane dudak kalemi. Aslında hani renkleri çok uymuyor. Bu klasik Boldly Bare. Hani ama bilmiyorum niyeyse. Bunu taşıyorum ve bazen çerçeve yap yapmak adına. Çünkü çok taşırıyorum. Bir tane de Blistex tabii ki. Olmazsa olmaz. Benim çantamdakiler bu kadar. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi çok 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 bekliyorum. Çünkü çünkü ben çünkü çünkü ben ilk kez giriyorum. Ee, umarım beni de seversiniz. Videolarımı da seversiniz. Fikirlerinizi ve özellikle eleştirilerinizi de açığım. Her türlü bekliyorum. Ne diyeyim? <laughs> Çok teşekkür ederim şimdiden. Beni izlediyseniz ve izlemeye de devam edecekseniz abone de olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.